Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatil çantamı, kozmetik çantamı birlikte hazırlayalım istedim. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım ama başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zile basarsanız eğer her çarşamba ve pazar günü düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça size de bildirim gelmiş olacak. Hemen videomuza başlayabiliriz. Belirli bir düzene göre anlatmayacağım ama tabii ki cilt bakımı öncelikle, sonra saç bakımı, güneş kremleri gibi gruplandırarak anlatmaya çalışacağım. Birçok cilt bakım ürününü yanıma almayı planlıyorum çünkü uzun bir tatil süresi olacak ve bu dönemde de hem sabah hem akşam rutinlerimde farklı akşamlarda farklı ürünler kullandığım için de yanımda bu ürünlerin bulunmasını istediğim için planlayarak bunları ayırdım. Neler var şimdi hemen onlardan başlayayım. Yine böyle kullanım sırasına göre anlatmak daha kolay olacak galiba. Öncelikle yüz temizleyici ürünlerden başlayayım o zaman. Yağ bazlı temizleyici mutlaka yanımda bulunması gerekiyor. Maruderm'in yağ bazlı temizleyicisini yanıma almayı düşünüyorum. Hem yüz hem vücut temizliği için yağ bazlı temizleyici gereksinimim oluyor. Güneş kremini vücuttan arındırmak adına da duştayken de kullanabileceğim bir ürün ve 400 mililitrelik büyük bir boyda olduğu için yanıma almayı planladığım ürünlerin başında Maruderm'in yağ bazlı temizleyicisi geliyor. Onun dışında yüz temizliğinde yine Maruderm'in jel temizleyicisini yanıma almak istiyorum. Bu hassas ciltler için olan temizleyicisini sabah akşam rahatlıkla kullanabildiğim bir ürün olduğu için tek başına bunu alacağım. Salisilik asit içerikli olanı değil, bu hassas ciltler için olanı almayı planlıyorum. Daha çok, daha sık kullandığım bir ürün olduğu için. Sonrasında bu aralar sabah rutinlerimde daha sıklıkla kullandığım için bu çantanın içerisindeki cilt bakım cihazlarımı yanıma alacağım. Bunun içerisinde zaten tüm ürünler olduğu için çantayla birlikte alıyorum. Neler var çantanın içerisinde hemen anlatacağım. Tabii ki Foreo Bear yanımda taşımayı ihmal etmediğim ürünlerden bir tanesi. Ben sabahları Foreo Bear'ı uyguluyorum. Cilt temizliğini yaptıktan sonra Foreo Bear ile birlikte cildime masaj yapıyorum. Bunu da hangi ürünle kullanıyorum? Bu da Aromatica'nın organik aloe vera jeli ile birlikte bunu uyguluyorum. Aynı zamanda çantanın içerisinde yine yüz temizliğinde peeling etkileri için de kullanabildiğim Foreo'nun yine Luna 3 Plus cihazını da yanımda götürmeyi düşünüyorum. Çünkü yaz döneminde AHA'lı ürünleri çok fazla kullanmadığım için peeling olarak bundan yardım alacağım. Bu hassas ciltler için olan. Aynı zamanda arkasındaki kısımla yine cildinize masaj da yapabiliyorsunuz aslında. Mikro akım masajı da yapmaya uygun olan bir cihaz. Ama ben Bear'ın etkilerinden daha memnunum. Daha yüksek bir mikro akım verdiği için onu da seviyorum. Ve aynı zamanda çantamın içerisinde tabii ki Foreo'nun UFO'su da var. Yine LED ışık terapisi için de bundan destek almayı düşünüyorum. Bunlar da yanımda küçük bir çanta olduğu için, çok da yer kaplamadığı için hepsini çantamın içerisine koyarak yanıma alıyorum. Ardından gelelim tonik olarak nelere götüreceğim yanıma. Bu aralar tonik olarak en çok kullandıklarımdan bir tanesi bu şişeye sıklıkla doldurup kullandığım Chamos'un Centella içerikli olan toniği %90 Centella içerikli. Bunun yedeği de var. Yani içine doldurduğum bütün bir şişem de var. Onu da yanıma alacağım zaten. Bunun içerisinde kullanıyorum çünkü bu Dalba'nın sprayını çok seviyorum. Daha önceden de söylemiştim. Chamos'un Centellalı olan bu toniğin cildi yatıştırma etkileri de var. Aynı zamanda nem de veriyor. Özellikle böyle yaz aylarında, yaz sıcağında tatil bölgesindeyseniz denizden, güneşten sonra cildinizi ferahlatmak için gerçekten iyi oluyor. Sprayer'lı bir şişeye doldurarak kullanmanızı ben tavsiye ederim. Bir de Bibim Cos markasının Houttuynia Cordata Extract Toner adlı toniğini de çok seviyorum ki favoriler videosunda, Haziran favorilerinde size bahsetmiştim bu tonikten. Bunu da yanıma almayı planlıyorum. Cilde gerçekten nem veriyor ve kolajen sentezini de destekleyen içeriklere de sahip. Bu iki tonik de yanımda bulunacak olan ürünlerden. Bunun dışında geçiyorum serumlara. Serumlar birazcık fazlaca var. Bunlardan da hemen bahsedelim. Özellikle sabah rutinlerinde C vitamini serumlarını çok sevdiğim için Pure Choice'un bu C vitamini içerikli olan serumunu yanıma alıyorum. Bu da içerisinde %10 lipozomal formda C vitamini bulunduğu için yaz döneminde rahatlıkla kullandığım ve aydınlatma etkilerini de çok beğendiğim bir serum. Yine Pure Choice serisinden Ginseng serumunu da yanıma alacağım. Yaz döneminde ve kış döneminde 4 mevsim kullanılabilecek bir içerik. Ginseng'in etkilerinden çok memnunum. Sabah ya da akşam kullanabilirsiniz. Ben akşam rutinlerinde daha çok ginseng'i kullanıyorum. Bu da yine çantada olan ürünlerden bir diğeri. Yine markadan hyaluronik asit ve aynı zamanda pantenol içerikli olan onarıcı etkileri yüksek olan Pure Choice'un yoğun onarıcı ve nemlendirici serumunu da yanıma alacağım. Nedenine gelince zaten dediğim gibi o güneşten kavrulan cildin hyaluronik asit takviyesiyle birlikte daha çok neme doymasını sağlayacak. Aynı zamanda pantenolle de cildimi onaracak olan içeriklere sahip. Bunda peptitler de olduğu için özellikle akşam rutinlerinde bile peptitli serum olarak da kullanmayı düşündüğüm ürünlerden biri. Dolayısıyla Pure Choice'un 3 tane serumu çantamda benimle birlikte tatile gelenlerden. Bir diğer bayıldığım serumlardan biri de Maruderm'in glutatyon ve arbutin içerikli olan bu serumu. Arbutin yazın da rahatlıkla kullanabileceğiniz leke baskılama serumlarından bir tanesi. Benim gibi lekeye yatkınlığınız varsa eğer var olan lekeleri baskılamak için de arbutinli ve glutatyonlu ürünlere yer verebilirsiniz rutinlerde. %2 arbutin içeren bu serum aynı zamanda centella içeriğine de sahip. Hem yatıştırıcı etkileri var hem de lekeleri baskılama özelliği de var. O yüzden çantada olan serumlardan bir tanesi Maruderm'in bu süt kıvamında olan Glutathione Brightening Milk Serumu. Bir de azelaic asit yanımda götürmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi AHA'lara çok fazla aşırı sıcaklarda yer vermek istemiyorum. Aşırı güneş alan bölgelerde yer vermek istemiyorum ama azelaic asidin de kızarıklıkları giderme ve aynı zamanda nazikçe peeling yapma etkilerini de seviyorum. O yüzden Maruderm'in azelaic asit %10 içerikli olan bu serumunu da yanıma alacağım. Hem nazik peeling hem de kızarıklıkları yatıştırma açısından yanımda olacak serumlardan Maruderm markasından iki serum çantaya gidenlerden. Bir de yanıma peptitli serum almak istedim. Sabah ya da akşam rutinlerinde birazcık daha yoğun bir peptit uygulaması yapmak adına da HC Care'ın Anti-Wrinkle serumu %15 peptit kompleksi içerikli anti-aging etkiler bakımından çok sevdiğim bir serum olduğu için Bu da mutlaka yanında olacak olan serumlardan. Yoğunluğu bakımından ben bunu akşam rutinlerinde uygulamayı daha uygun görüyorum. O gündüz birazcık daha fazla böyle terleme ve nemlenme fazla olduğu için bunu akşam rutinlerinde o cilde böyle bol bol nem vermek için kullanıyorum ben. O yüzden yaz döneminde bayılarak kullandıklarımdan bir diğeri anti-aging etkili peptitli bir serum arayanlar bunu düşünebilir. Bu da çantaya gidenlerden. Yatıştırıcı etkileri bakımından da yine Skin 1004'ün Centella Ampul adındaki %100 Centella özü içerikli olan bu serumunu yanıma alacağım. Bu serum ama aslına bakarsanız toniğin bir tık yoğunu, yani tonik kıvamında çok likit akışkan bir yapısı var. Bundan bir şişe daha öncesinde bitirmiştim. Bu elimdeki ikinci büyük versiyonu, büyük şişe olanına geçtim. Çok sevdiğim bir serum. Sakinleştirme, yatıştırma etkileri çok güzel. Yüzüme, dekolte bölgesine de sürüyorum bu büyük olduğu için. Çok çok beğendiğim serumlardan biri olduğu için mutlaka tatil çantasında olması gerekenlerden. Bir diğeri de niasinamid içerikli bir serum da olmazsa olmaz. Çünkü karma yağlı ciltliyim ve bu karma yağlı cildin o sebumunu biraz dengelemek adına Itfer'in Galactomyces Niacin Brightening serumunu da yanıma alıyorum. Bu zaten şu anda da kullandığım serumdu. Yarı şişe halinde. Bunu da tatilde de kullanmayı düşünüyorum. Akşam rutinlerinde ben niasinamidi eksik etmiyorum. Bunun aynı zamanda içerisinde fermente galactomyces içeriği bulunduğu için cildi onarma etkileri de çok güzel. Böyle daha pürüzsüz bir cilt dokusu oluşturma yönünde çok beğendiğim serumlardan biri. O yüzden çantaya gidenlerden bir diğeri. Bir de yine onarıcı etkileri bakımından salyangoz içerikli Cosrx'in bu Essence'ını almayı istedim. Bu da böyle hem serum hem essence, yani ikisi arasında bir ürün. Aslına bakarsanız tek başına hani böyle çok yoğun olan akşamlarda çok fazla ürün üst üste uygulamayı istemiyorsam eğer yüzümü bir yıkarım, ardından da bunu sürerim, bir de nemlendirici kremle kapanışı yaparım bir ürün benim için. Hem tonik hem essence hem de serum olarak kullanıma uygun bir ürün. İçerisinde %96 salyangoz salgısı bulunan bu ürün aslına bakarsanız cildi onarmak için tam da ideal ürünlerden bir tanesi. O yüzden çantada olmazsa olmazlardan bunu da hemen ekledim. Göz kremi olarak göz çevresi içinde Mary & May'in bu hem traneksamik asit hem de glutatyon içerikli olan göz kremini götüreceğim yanımda. Bunun içerisinde böyle az göründüğüne bakmayın, bayağı çok var. Bir pirinç tanesi kadar uygulamak yeterli oluyor. Bir de yedeğini alacağım aynı zamanda, bitirirsem ona da başlamak için. Traneksamik asit, glutatyon ve shea yağı bulunuyor. Göz çevresini hem nemlendiriyor hem de göz çevrenizde lekeler varsa eğer, koyu halkalar varsa onlara da iyi gelen bir göz kremi olduğu için bayılarak kullandığım ürünlerden. Ne kaldı başka serumlardan? Şöyle atladığım ürün kalmasın. Nemlendirici kremlere geçeyim o halde hemen. Nemlendirici krem, yanıma 4 tane <laughs> nemlendirici krem almayı düşündüm. Bunlardan bir tanesi Maruderm'in Repairing Strengthening Barrier Cream olarak geçen bariyer onarıcı kremi. Bunu hem vücutta hem de yüzde kullanabiliyorum. O yüzden de çok yönlü olduğu için bu şekilde çantaya atmak istedim. Kuruyan cildime, vücuduma da bunu uygularım diye düşündüm.
Yüzümde de uygulamayı seviyorum çünkü ağırlık yapmayan losyon formunda yapısı açıkçası sabah da akşam da rahatlıkla kullanımı uygun olduğunu söyleyebilirim. Seramit de içerdiği için o böyle cilt bariyerinin onarılması yönünde de destekleyen bir ürün. Yazında kullanımı uygun dediğim gibi o losyon formuyla. Bunun dışında yine Maruderm'den Anti-Aging kremini alacağım. Akşam uygulamalarında kullandığım bir krem bu. Bu Anti-Aging kremin de yine cildin böyle dokusunu pürüzsüzleştirmesini, peptit içeriğiyle de özellikle anti-aging bakım yaptığı için çok sevdiğim bir krem ki favorilerde yine size bahsetmiştim. Bu da çantaya giden ürünlerden bir diğeri nemlendirici krem olarak. Bir de yine böyle çizgilerde çalışma etkilerini de beğendiğim için I'm From'un Mushroom Collagen Cream adlı kolajen içerikli ve mantar özü içerikli olan bu kremini de almayı düşünüyorum yanıma. Özellikle mimik çizgiler üzerinde çalışma etkileri bakımından bayıldığım bir krem oldu. Bu da o yüzden sabah ya da akşam rutinlerinde uygulamak üzere yanımda olacak olan ürünlerden. Yatıştırıcı etkilerini jel formunda beğendiğim için son dönemde deneyimlediğim ve tam bir tatil ürünü olarak düşündüğüm Mia Clinica'nın bu Sleeping Mask'ini de alacağım. Bunun da jel dokusu o kadar güzel ki cildinizde böyle asla yağlanma yapmadan cildi onaracak olan güzel içeriklere sahip olan bir jel formunda krem. Krem gibi diyorum. Yani özellikle karma yağlı ciltler bunu çok severler. Kuru ciltler de belki altına birazcık serum ve tonik takviyesiyle kullanabilirler. Bayıldığım bir ürün olduğu için bunu da çantaya eklemiş oldum. Evet, bunlardı sanırım. Bunun dışında cilt bakımı sabah akşam rutinlerinde yanıma götüreceğim başka bir ürün yok. Fakat güneş kremleri var. O zaman hemen güneş kremlerine geçeyim. Neler var güneş kremi olarak? Öncelikle yüz güneş kremi olarak en sevdiğim ve koruyuculuğuna da güvendiğim birkaç tane güneş kremini denediğim ve kullandığım, hafif yarıladığım, bazılarına yeni başladığım kremleri yanıma çantaya atayım, tatildeyken de bitiririm diye düşündüm. Bunlardan bir tanesi La Roche-Posay'nin Anthelios UV Immune 400 olarak geçen bu güneş kremi. Bu Invisible Fluid olarak geçiyor. Özellikle ağırlık yapmayan yapısıyla ve içeriklerdeki çok yüksek koruyucularıyla beğendiğim bir güneş kremi. Bunu yanıma alıyorum. Bir de L'Oreal'in bu Revitalift Clinical serisindeki C vitamini içerikli olan güneş kremi yine ağırlık yapmayan incecik yapısıyla, dokusuyla çok sevdiklerimden, zaten daha önce de söylemiştim size. Yine favorilerimden bir tanesi. Bunu da alıyorum. Bunu yeni açmıştım. Bu yarıya inmiş olan. Dolayısıyla bunlar ikisi birlikte geliyor. Bir de Kane markasının tere karşı dayanıklı olan, içeriklerine bayıldığım, yeni nesil filtrelere de sahip olan bu güneş kremi de yanıma alıyorum. Üçüncü bir güneş kremi ediyor bu şekilde. Ama bol bol kullanıldığı için, suya girip çıktıkça yenilendiği için çok fazlasıyla güneş kremine ihtiyaç oluyor. Şehir hayatındaki gibi yani 2-2,5 saatte bir yenileme değil de daha sık yenileme yapıldığı için suyla temas ettikçe, tere dayanıklı olan ürünlerde bile suyla temas ettikçe yenilemek gerektiğinden daha fazla sayıda ürüne ihtiyaç duyuyorum açıkçası. Ve açıkta kalan yerler daha fazla olduğu için sadece yüzüme değil, boynuma değil, aynı zamanda görünen her yere uygulamam gerekiyor. Bu yüzden de fazla ürüne ihtiyaç oluyor. Aynı zamanda açıp kullandığım, beğendiğim ürünlerden olduğu için Klairs'ın All Day Airy Sun kremini de yanımda götüreceğim. Bir de yine açıp kullandığım ve beğendiğim hafif yapısına bayıldığım için Dr. Ceuracle'ın bu Hyal Re-Youth Moist Sun adlı güneş kremini de yanımda götüreceğim. Bunlar yüz için kullanacaklarım olacak. Stick olarak da yanımda bulunacak olanlardan Mary & May'in peptitli olan, bakuchiol'lu olan bu stick güneş koruyucusunu çanta taşımak için yanımda götüreceğim. Aynı zamanda yine Beauty of Joseon'un bu cildi parlak göstermeyen mat bitişli olan harika güneş kremini de stick olarak yanımda alacağım. Bu bitmek üzere. Onun için bu birazcık daha fazla var. Bunları bu şekilde kullanacağım. Bir de son dönemde yeni kullanmaya başladığım Soltis'in stick güneş kreminde bu üçünü yanıma almayı düşünüyorum. Bunlar da benimle tatile gelecek olan stick güneş koruyucular olacak. Gelelim vücut koruyucularına, neler var? Aslında burada olmayan ama eklenecek olanlar da var. Çünkü vücut koruyucularını aile boyu kullandığımız için çok çabuk bitiyor. Onları da ismen söyleyeceğim. Tatil sepetine tam tatile giderken eklenecek olanlardan. Öncelikle Garnier Number Solar Güneş Kremi Sensitive Advanced olanı her yaz kullanıyorum ve bayılarak kullanıyorum. Bu çantaya eklenenlerden ailece kullandığımız ve koruyuculuğunu çok beğendiğim, yeni nesil filtrelere de sahip olan, yapısı dokusuyla da çok kolay sürülen bir güneş kremi olduğu için seviyorum bunu. Bir de yine Sun Ozon'un bu likit olan ürününü alıyorum. Bunu da böyle sıkım sürüm kolaylığı yüzünden seviyorum ben. Biraz fazlaca sürmek gerekiyor yalnız bunu. Yine Sun Ozon markasının büyük boyunu da alacağım. Elimde olmayanlardan geçen yaz yine kullanıp bitirdiğim, tüm vücutta rahatlıkla kullanabileceğiniz ve güneş kremi kokusu dolayısıyla da çok sevdiğim Sun Ozon'un büyük boyunu almayı düşünüyorum. Ayrıca yine çocukların da kullanabileceği Soltis'in organik çocuk kremini de yanıma almayı düşünüyorum. Mineral filtrelere sahip olan bir güneş koruyucu. Bu da çantada olacak olanlardan. Bir de Bionex'in güneş koruyucu spreyi var. Bu da sürüm kolaylığı ve koruyuculuğuyla sevdiğim bir ürün olduğu için yanımda olacak olan güneş kremlerinden. Evet, güneş kremleri de bu kadar da anlatacağım. Bunun dışında şimdi geçiyorum diğer ürünlere. Neler gidecek başka? Tatile giderken neler olacak? Saç ürünleri var tabii ki. Saçlar birazcık daha fazla denizden, güneşten yıprandığı için yanımda mutlaka saç maskesi olmazsa olmazlardan. Geçen yine favorilerde söylediğim size Real Natura markasının hem şampuanlı hem de argan yağlı olan bu saç maskesini yanıma alacağım. Çok memnunum bunlardan. Saçımı hem kurutmuyor, hem bakım yapıyor, hem de aynı zamanda elektriklendirmeden tertemiz görünmesini de sağlıyor. Şampuanın ardından bunu uyguluyorum. Haftada 3 kere uygulayabiliyorsunuz. Çok minik bir miktarı boy ve uçlarına yeterli geliyor. Çok sağlıklı gösteriyor saçları ve aynı zamanda ben uzamasına da destek olduğunu da, dökülmeyi de azalttığına da tanık oldum. O yüzden bunları yanıma alıyorum tatile giderken. Her ne kadar maske de kullansam ardından mutlaka bu Milkshake'in şantilisini kullanmadan olmuyor. Kokusuna da bayılıyorum. Böyle vanilyalı milkshake gibi kokuyor açıkçası. Saçların performansını da çok güzel gösteriyor.
Bundan stokta bende bayağı bir var. Geçenlerde uygun fiyata yakalamıştım. Hatta bundan bahsetmiştim size en son alışveriş videomda. O videodan sonra iki tane daha ekledim stoğa, çok uygun fiyata bulduğum için. Çünkü her zaman denk gelmiyor ve bu tür ürünler çabuk çabuk da bozulmuyor, eskimiyor. O yüzden stokta olanlardan biri benimle tatile gelenlerden bir diğeri. Evet, bir de vücut için kokusuna bayıldığım Urban Care'in bu vücut nemlendiricisi var. Yine vücut nemlendiricisi onarıcı olarak Maruderm'i kullanıyorum ama bunun da kokusunu çok sevdiğim için içerisinde monoi yağı ve ylang ylang bulunduğu için bunu da yanıma alıyorum. Çok güzel kokuyor. Harika kokuyor. Bir de bunun dışında buraya getirmeyi unutmuşum ama resmini ekleyeceğim. Monoi deyince aklıma geldi. Yves Rocher'in Monoi yağını da yanıma alıyorum. Onu da böyle pırıl pırıl parlamak için ve aynı zamanda mis gibi kokmak için yanımda taşıyorum. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Yine Yves Rocher'in Monoi yağı içeren parfümü de yanımda olacak olanlardan bir diğeri. Parfüm demişken burada birkaç tane de parfüm var çantaya gidecek olanlardan. Son dakikada birkaç tane daha eklenebilir bilmiyorum ama tabii ki Estee Lauder'ın Bronze Goddess'ı parfüm olarak çantaya gidenlerden. Bir diğeri böyle meyveli bir koku olduğu için Angel'ın Eau Croisière parfümü mango kokulu olarak tatile gidenlerden. Bir de Shiseido'nun Zen parfümü patchoulili ve mis gibi bergamotlu tertemiz kokusuyla yanıma eklediklerimden. Bunun dışında başka neler var? Makyaj ürünlerinden de çok hızlıca söylersem eğer makyaj çantamın içinde neler olacak? Ben yanıma krem ürünleri almayı daha çok sevdiğim için, çok fazla ten ürünü kullanmadığım için Make Up Forever'ın bu paletini alacağım. Bunun incelemesini yapmıştık sizlerle. İçerisinde her şey var ve kompakt bir palet olduğu için allığı da var, kapatıcısı da var, ten ürünü de var. Bu açıkçası bayağı bir kurtarıcı oluyor. Ama bununla birlikte kullanmayı çok sevdiğim bu Maybelline'in Instant Anti-Age Perfector'ını da yanıma alacağım ki bitmek üzere, neredeyse azıcık bir şey kaldı. Tatilde muhtemelen bunu da bitiririm diye düşünüyorum. Bunun dışında krem ürünleri kullanmayı çok sevdiğim için, allık kullanmayı da çok sevdiğim için bu Rose Inc'in iki tane allığını ve highlighter'ını yanıma alacağım. Yine geçen videoda sizlerle birlikte incelemiştik bu ürünleri. Azalea bir tanesi. Şöyle güzel bir tatlı bir rengi var. Şöyle göstereceğim. Bir de Heliotrope daha açık bir ton olarak bunu yanıma alacağım. Aydınlatıcılardan da prizmatik aydınlatıcısını, onu da göstereyim hemen rengini bu şekilde. Onu da makyaj ürünü olarak yanıma alacağım. Peki far paleti olarak hangisi derseniz eğer Romand'in bu iki tane paletini almayı düşünüyorum. Daha açık tonlarda olduğu için nötral veya şeftali pembe tonlu bu iki paleti kullanırım diye düşünüyorum. Bunlar da bayılarak kullandığım ürünlerden ve böyle daha küçük, daha kompakt oldukları için de bunları çok seviyorum. Aynı zamanda likit ışıltılı far olarak NYX'in bu ışıltılı farını çantaya ekledim. Bir de söylemeden geçmeyeyim, bu allık da yanıma gidenlerden çünkü içerisinde aynı zamanda bir de aydınlatıcısı var.
Hem aydınlatıcı bu Revolution'ın stick ürünü hem de allık olarak kullanabildiğim bu ürünü çok seviyorum. Stick ürün demişken tabii ki bronzer olarak da NYX'in stick ürününü alacağım. Bunda da aslında aydınlatıcı var ama bunun bronzer kısmını çok seviyorum ve az yer kaplıyor. Kullanımı da pratik olduğu için bunu beğeniyorum ben. Bu elimdeki Universal Light olanı çok güzel, çok tatlı bir renk. Yani evet, highlighter her ikisinde de var ama çok fazla yer kaplamayan ürünler olduğu için bu ikisini de yanıma almayı planladım. Kapatıcı olarak Kosas'ı yanıma almak istedim. Bu da yine böyle hiç ten ürünü kullanmasam bile sadece göz altlarımda kullanmayı uygun gördüğüm, çok beğendiğim kapatıcılardan bir tanesi. Onun dışında glossları çok sevdiğim için, daha parlak görünümü sevdiğim için NYX'in Fat Oil'ini, aynı zamanda bu Essence'ın Juicy Bomb'unu ve bir de son dakikada çantama ekleneceklerden Maybelline'in Lifter Gloss'larından yeni çıkan renklerini yanıma almayı planlıyorum. Farklı farklı böyle glosslar kullanmak adına. Son dakikada yine eklenecek olan pek çok ürün olacaktır. Makyaj ürünleri çeşitliliği içerisinde yine makyaj çantasına bu da olmazsa olmaz diye düşündüm. Bazı ürünlerde mutlaka eklenecektir. Onun dışında bir de kişisel bakım ürünlerinden Rexona'nın Clinical ve aynı zamanda Cosmed'in de bu deodorant serum ürününü yanıma alacağım. Bunlar da benle birlikte gelenler olacak. Evet, bunlar da bayağı bir kozmetik ürünü ama uzun dönemde beni idare edebilecek, kendimi böyle eksik hissetmeden sabah akşam bakımlarımı rahatlıkla yapabileceğim ürünler olarak sizlere de aktarmak istediğim ürünlerde hem saç bakım, hem cilt bakım, hem makyaj, hem parfüm, hem kişisel bakım ürünlerinden bahsetmiş oldum. Çantama girecek ve bayağı da yer kaplayacak olan ürünleri anlatmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir, umarım keyifle izlemişsinizdir bu videoyu. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her çarşamba ve pazar günü düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.